Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnfitar suresi on üçüncü ayet Naim. Tövbe suresi yetmiş ikinci ayet Adn. Tövbe suresi on ikinci ayet Arşın sahibidir. Yunus Emresi dokuzuncu ayet Naim. Rad suresi yirmi üç ve yirmi dördüncü ayet Adn. Nahl suresi otuz birinci ayet Adn. Kehf suresi otuz birinci ayet Adn. Kehf suresi yüz yedinci ayet Firdevs. Meryem suresi altmış altmış birinci ayet Adn. Taha suresi yetmiş beş yetmiş altıncı ayet Adn. Hac suresi üçüncü ayet Kaypak. Hac suresi beşinci ayet Hac suresi elli altıncı ayet Naim. Müminun suresi on on birinci ayet Firdevs. Şu, Şuara suresi seksen beşinci ayet Naim. Lokman suresi sekizinci ayet Naim. Secde suresi on dokuzuncu ayet Meva. Fatır suresi otuz üçüncü ayet Adn. Safat suresi kırk bir kırk dört Naim. Me'aric suresi otuz sekizinci ayet Naim. Neml suresi doksan bir ve doksan ikinci ayet Naim. Bakara suresi seksen sekiz seksen dokuzuncu ayet Naim. Sad suresi ellinci ayet Adn. Zümer suresi yirmi üçüncü ayet Adn. Mümin suresi sekizinci ayet Adn. Necm suresi on beş Meva. Fatır suresi on dördüncü ayet Habir. Sad suresi üçüncü ayet Mehdi Deccal. Mutaffifin suresi yirmi ikinci ayet Naim. Beyyine suresi sekizinci ayet Adn. Adn, Naim, Firdevs, Meva, Darülhuld. Kitap Ehli videonun ismi. İstanbul'da İstanbul'da Mehdiliği başlayacak ve cemaatiyle talebelerini alacak olan Mehdi benim. Kitap ehli beni, kitap ehli bana uysun ve itaat etsin.